Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Polly Pocket'larımı oynatacağım. Bir tane daha Polly Pocket aldım bugün. Yani çarşıya gitmiştik bugün. Bir tane daha Polly Pocket aldım. Onu da tanıtacağım. Bir sürü Polly Pocket'um oldu yani arkadaşlar. Neyse boşverin. Siz bakayım, bir şey unutmuşum herhalde. Bir dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, geldim. Polly Pocket'umun bir tane ayakkabısı düşmüş de. Neyse arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Polly Pocket'larımı oynatacağız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sizi bekletmeden videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci Polly Pocket'umuz bu. Üstü birazcık pembe ama ekrandan yani birazcık turuncu gibi gözüküyor. Şöyle. Aslında ben bunu almadım. Bu eskiydi. Bir tane şu var ama ayakkabısını giydirip göstereyim size arkadaşlar ben. Sonra kötü oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane bu var. Bu da birkaç gün önce aldığım. Kolyesi yok bunun. Arkadaşlar bu yeni aldığım Polly Pocket aslında. Bunun üstünü değiştirdim şimdilik. Bakın arkadaşlar. Şurada lastikler var ama siz göremiyorsunuz. Yani neyse. Pocket'umuz böyle. Evet, diğer yeni aldığım Polly Pocket'umuzu da şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada ben sakız çiğniyorum arkadaşlar. Birazcık zor konuşabiliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle yeni aldığım bebeğim bu. Güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi benim burada bir tane aynam var. Şöyle büyük. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben sizi görebiliyorum arkadaşlar. Neyse. Onu şimdi köşeye koyalım. Onunla işimiz yok bizim. Benim yine şöyle bir evim var. Onu yine aldım yanıma. Bazı camlar kaymış. Şu mesela şöyle kaymış. Eskiden kaymışsa birkaç gündür oynamıyorum. Neyse, bu da kenarda dursun şimdilik. Neyse arkadaşlar, ben de şimdi şurada bir tane havlu kağıt mı ne bir şey var. Onu bu eve sereceğim. Halı gibi yapmak istiyorum. Çünkü evimizde, evlerde yani hep halı olur. Değil mi? Hani hepsi halı olmaz. Oldu. Şuraya koyalım. Başka. Bakayım. Arkadaşlar bakar mısınız?
<laughs> Neyse bunları bir köşeye koyalım. Şu bir tane kutu var. Şu şeye kutuyu koyalım. Buraya özel eşyalarını koysunlar. Ayakkabı, kolye gibi şeylerini koysunlar. Ben ayakkabılarını şimdi çıkartıp koyuyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki de ara sıra alacağım arkadaşlar. Bir tane kolye girmemiş. Neyse ben de koyayım diyeceğim. Elime yapışıyor sakız gibi. Neyse Polly Pocket'ların şimdi yataklarını nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Durun bir dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, belki bu Polly Pocket'un kutusundan olabilir. Yani şuradan ben açmıştım. Şöyle şuradan şöyle olabilir yani arkadaşlar. Şurada bazı kişiler yatabilir yani böyle gümüş yatakta, bilmem poşet gibi. Şurada da başka birileri yatar. Ben belki şuradan kesebilirim arkadaşlar. Şuradan bir yerden makas alayım arkadaşlar. Makas yoksa da kesmeyelim arkadaşlar. Yokmuş makas. Kesmeyelim o zaman. Neyse bir şey baktım arkadaşlar. Neyse. Evet şimdi biz bu yatağımızı da şuraya koyalım. Polly Pocket'larımızın üstünü belki çıkartabilirim arkadaşlar. Yani size kilotlarını göstereyim mi? Bekleyin arkadaşlar. Uh-oh. Bir yeni aldım. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu çok komik. Burası da böyle. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar tersten yapıyorum. Kafası çevirebiliyor. Sonra gövdesi çevrilmiyor ama şöyle arkadan hem ayaklarını çeviriyoruz hem de kafasını. Şu an şöyle göğüs, göbek yerlerini çeviremiyoruz arkadaşlar. Neyse ben tekrardan düz çevireyim arkadaşlar. Kolları takılmış. Of. Of ya çok yorucu arkadaşlar bunları döndürmek falan filan yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Çok yorucu. Neyse bunun üstünü çıkarttık. Buna bir tane yorgan falan yapmalıyım tabii ki de. Yorgansız ve yastıksız yatak olmaz yani arkadaşlar. Şöyle. Şuradan da bir tane katlayayım. Şuraya da bir tane yastık yapayım. Tamam. Ha?
Tamam. Burayı birinci Polly Pocket yazsın arkadaşlar. Sonra evimi şöyle yukarıdan göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben bebeklerimi yatırıyorum. O yüzden videoyu hemencik kesiyorum. Yapınca üstünü çıkartacağım. Bütün her şeyi yapacağım. Sonra videoda... Evet arkadaşlar, ben şimdi bebeklerimi yatırdım. Şimdi size bebeklerimi göstereceğim. Ama o yüzden kamerayı durdurmam lazım arkadaşlar. Bir dakika bekler misiniz? Kapatmam için arkadaşlar. Hemencik bir dakika.